Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekranların uzun soluklu dizisi, Arka Sokaklar, her bölümüyle izleyicilerini ekrana kilitlemeyi başaran bir hikaye ağına sahip. 725. bölüm fragmanı, heyecan dolu gelişmeler vaat ederken, karakterler arası ilişkilerin derinleşeceği ve çeşitli çatışmaların yaşanacağı sinyallerini de veriyor. Bu yazıda, fragmanda öne çıkan olaylar, karakterlerin geleceği ve dizinin genel gidişatı üzerinde bazı düşünceler paylaşacağız. Son bölümlerde Ali'nin Pınar'ı kaçırması, hikayenin denge noktalarından birine dönüşüyor. Ali'nin bu cesur hamlesi, onun kararlılığını ve içinde bulunduğu zor durumu gözler önüne seriyor. Rıza Baba ve ekip, Pınar'ı kurtarmak için canları pahasına mücadele ederken, izleyici, bu karşılaşmanın sonucunun nasıl şekilleneceğini merakla bekliyor. Aynı zamanda, Ali'nin Cevher ile olan çatışmasının da hız kazandığı anlaşılıyor. Ali'nin hedefinde Cevher var ve bu durum, izleyicilerin dikkatini çeken önemli bir çatışma unsuru haline geliyor. Cevher karakterinin diziden ayrılmayacağı ve hikayesinin 727. bölüme kadar devam edeceği bilgisi, onun etrafında dönen olayların daha da derinleşeceğini ve bu karakterin David ve Goliath misali bir mücadele içinde olacağını gösteriyor. Bir diğer dikkat çekici nokta, Ali'nin yavaş yavaş uyanıyor oluşu. Ali'nin, Cevher üzerinde etki sahibi olmaya başlaması, karakterin gelişimi açısından önemli bir aşama. Bu durum, Cevher ile arasındaki rekabetin daha da tırmanmasına ve izleyicinin Ali'nin karakter yolculuğunu daha dikkatle takip etmesine neden oluyor. Ali'nin, Cevher'i saf dışı bırakmak için planlar yapması, hikayenin gerilimini artırıyor ve izleyicilere sürükleyici bir deneyim sunuyor. Cevher karakteri ile ilgili olayların kolayca kapanmayacağı ve daha geniş bir anlatı çerçevesinde gelişeceği, hem Cevher'in hem de Ali'nin bakış açıları üzerinden izleyiciye aktarılacak. İzleyiciler, bu karmaşık ilişkiler ağı içinde karakterlerin sınırlarını ne kadar zorlayacaklarını ve sonuçlarının neler olacağını merak ediyor. Ayrıca, Ali'nin Cevher'i alt etmek için kurduğu planların ne kadar etkili olacağı ve Cevher'in buna nasıl karşılık vereceği merakla bekleniyor. Arka Sokaklar'ın 725. bölüm fragmanı, izleyicilere bir dizi sürükleyici olay sunuyor. Ali'nin Pınar'ı kaçırması, Cevher ile olan mücadeleleri ve bunun sonucunda ortaya çıkacak yeni dinamikler, dizinin izleyicilerini derinden etkilemeye aday. Dizi, her geçen bölümde karakterlerin gelişimi ve içsel çatışmaları ile güçlü bir anlatı oluşturarak, izleyicileri ekrana bağlıyor. Cevher'in gücü ve Ali'nin azmi, önümüzdeki bölümlerde nasıl bir çatışma yaratacak? Tüm bu sorular, heyecan dolu bölümlerin kapısını aralıyor. 727. bölüme kadar sürecek bu gerilim dolu hikaye, izleyicileri tatmin edecek sürprizlerle dolu olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.